Arkadaşlar selamlar. Bugün şu oduncu balon destesini deneyeceğiz. İçinde aynı zamanda dondurma da var. Yani aslında dondurma balon ve oduncu balonun birleştirilmiş versiyonu. Hemen şöyle ilk maçımıza girelim. Yani deste yakaladığı zaman cidden bırakmıyor. Ama kartları iyi biriktirmeniz lazım. Bize en büyük anti kart gelebilecek kart Roket. Şöyle bir barbar variliyle başlayalım. Çok güzel bir başlangıç. Çok şanslı başladık. Umarım bu şans devam eder. Hemen geriden bir atıcıyla başlayalım. Çok hızlı hareket etmeyeceğiz abi. 2x'teyken bu deste iş yapıyor. Çünkü dondurma 4 iksir vesairesi 4 iksir bilmem ne derken yani oduncu da 4 iksir. Balon da 5 iksir yetmiyor yani ilk maçın başında şey yapmak. Yani 1x'teyken yapmak iş yapmıyor anlayacağınız. Konuşamadım bir türlü. Şimdi bekliyoruz. Özelliği basacak o muhtemelen. Şöyle bir yavru ejder atalım. Tamam, özelliği basmalıydım bence. O niye öyle bir şey yaptın ki? Tamam, şimdi oraya alev topu harcadın. Bir sürü kart harcadın. Artık geliyoruz abi. Normalde 2x'i bekleyecektim ama geliyoruz çünkü iksir olarak çok öndeyiz rakibe karşı. Şöyle en uzak noktadan bir balon atacağım. Oduncu öne geçsin. Çok güzel. Sonra bir kasırga atacağım. Pardon. Şöyle bir dondurma atacağım. Olur. Kuleye vuracağız ama. Hem de 3 kere falan vururuz. 1, 2, üçüncüyü vuramayacak. Dart Goblin güzel çalıştı. Hemen bir barbar varili atalım. Hem prenses hem Dart Goblin'i alalım. Çok güzel. Maçın başına çok güzel başladık. O şey de vuracak. Barbar da vuracak. Hem de iki tane vuruyordu az kalsın. Neyse. Şimdi atıcıyla tekrardan başlayacağız. Artık böyle rahat rahat gidebiliriz. Burada ana kuleyi açabilirdik. Atıcı elimde diye atı verdim öyle. Sorun değil. Bir dahaki sefer açarız kasırgayla. Rakibimiz bu arada bu güçlü madencili bait desteği oynuyor. Gördünüz gerçi ama. <laughs> Neyse şöyle bir yavru ejderle tekrar başlayalım. Ya bu yavru ejder gibi kartlar, atıcı gibi kartlar geriden bırakabileceğiniz kartlar. Rakibin mecburen savunması gereken ama aynı zamanda sizi çok fazla mağdur etmeyen kartlar. Bu arada bir şey diyeceğim. Normalde olsa tamam, gereksiz bir şeydi. Bilmiyorum, biraz acele mi ettik ama bir dondurma basacağım şöyle. Evet, biraz acele etmişiz. Birazcık acele etmişiz. Hemen şöyle bir kasırga atalım. Onları hızlıca alalım onları. Yo, hiç de acele etmemişiz abi. Kuleye aldık bayağı. Şöyle bir barbar var ile. Onu atsa bile sıkıntı. Bakın 3 ana kulesine bile bayağı vurduk. Rakibimiz hiç atak yapamadı bu arada neredeyse. İki kere fıçı yollayabildi. Onda da bir tanesinde vurdu sadece. Rakip salmış olabilir. Saldı saldı. Hemen 3 tacı çekelim hızlıca.
Bazen abi şey oluyor mesela maçlarda. Ben de salıyorum mesela, tamam mı maçı? 3 tacı bırakıyorum. Adam bir saat şuraya şunu atıyor. Gidiyor şuraya kasırga atıyor falan. Diyorum ki artık şunu yen de ben de hani kendime ilerleyeyim yani. Oyunu kapatmayacağım çünkü. Bir de oyundan çıkamıyorsunuz karşıdaki adam maçı bitirmediği sürece. Adam uyuzluğuna böyle yavaş yavaş kupa almaya çalışıyor. Bir şeyler yapıyor. Bir tane bir tane vuruyor böyle. Ondan sonra o yüzden siz olun öyle yapmayın abi. Eğer ki rakibiniz saldıysa direkt 3 tacı çekin. Rakip de yoluna baksın. Siz de yolunuza bakın. Hiç gerek yok öyle şeylere. Çünkü size faydası da yok. Şeyin de faydası yok. Yani karşı tarafın da bir faydası yok. Neyse. Karşı tarafın zararı oluyor gerçi. Zararı olduğu için yapıyor olabilir. Şimdi biz yine şöyle bir barbar velli atalım. Belki şansı başladı diyecektim ki evet. Şimdi elimde atıcı olsa güzel olurdu ama maalesef yok. Atıcının burnunu niye böyle yapmışlar ya? Neyse. Şöyle şuraya bir atıcı atalım. Evet. Orada şeyi aslında tutmak lazımdı cehennem ejderhasını ama bana ne oldu bugün konuşamıyorum ya. Tamam, o çok güzel eridi. Bekliyoruz. Bir şey atmaya gerek yok. Hemen bir yavru ejder. Harikasın. Şöyle bir oduncu yavru ejder yaşasın diye attım onu. Şunu atalım şuraya. Bir an korktum ha şeyi. Öfke ondan basıldı diye düşündüm. Kasırga atmaya gerek var mı? Gerek var mı? Yok. Tamam, güzel. Evet, rakibimiz dev, iskelet ve büyücü oynuyor. Şöyle geriden bir cehennem ejderhası tekrardan başlayalım. Biraz temkin oynamamız lazım. Tamam. Yine bir atıcı atalım. Yani Pekko olduğunu düşünmedim. O yüzden cehennem ejderhasını bıraktım ama gerçi başka bırakabileceğim bir kart yoktu. Evet, tabii ki o da var. Hemen şöyle bir yavru ejder atalım peşin peşin. Şimdi burada atıcı bize güzel iş yapacak. Umarım oradaki şey de ölürse eğer. Hemen şöyle bir kasırga atacağım. Ah be, yaşarsın dedim ama yaşamadı. Bir barbar varili atalım. Tamam, gayet iyi. Gayet iyi. Artık 2x'e de gireceğiz ve herhangi bir hasar almadık. Sağlam bir şekilde gidebileceğiz demek oluyor bu da. Evet, burada ama yavru ejder lazım bana. Neyse, her şey lazım ama hepsi gelmiyor işte Cem. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Oy, ne güzel bu atıcı ya. Hep ben uyuz olurdum. Bu sefer şimdi benden yana. Şimdi o cadıya izin vereceğim. Önünü dolduramıyor zaten. Biz artık atağa geçelim abi. Aynı yönden gidiyorum. Peşinden bir de şöyle bir cehennem ejderhası bırakalım. Yavru ejder de lazım buraya diyecektim ki evet. Önce yavru ejderha bırakmak lazımmış. Evet, onu düşünemedik maalesef. Arada olur abi, arada olur. Hala biz kârdayız, o yüzden sorun yok. Şöyle bir tane oduncu bırakacağım çünkü o iskelet gelebilir abi buraya doğru. Başka bir şey harcamaya gerek yok. Bir tane atıcı atarız sadece.
Oo, rakipte abi bir şey diyeceğim bu arada. Rakipte 3 tane hava kartı var abi. Büyücü, elektro büyücü. Ay, iksirim dolmuş. Konuşmaya daldım, sohbete daldım. Bir de şu kart yani. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Öyle bir şey yapmaman lazımdı. Elimde bir tek oduncu yok ama burada dondurma iş yapar. Dur bakayım. Çok güzel, çok güzel. Cehennem ejderhası da iş yapacak. Cehennem ejderhası da iş yapacak. Kuleye yeterince vurduk. Bu bize yeter arkadaşlar. Bu bize bayağı bir yeter hem de. Hemen şöyle bir atıcı atalım. Tekrar bir yavru ejder. Atıcı Pekka'yı ittiremiyor ama arkasındaki kartı alabiliyor. O yüzden çok iyi. Tersten niye öyle bir şey yaptın oğlum? Şu an çok yanlış oynadı rakibimiz. Hemen balonu yolluyoruz. Tek önemli olan şey burada dondurma. Çünkü elinde minyon sürüsü var. Bekliyoruz minyon sürüsünü. Çok güzel bir zamanlama ve G G VP mi? Al hadi. Tamam, güzel. <laughs> Devisket geliyormuş bu arada. Devisket çekemiyormuşuz ama kazandık. Orada büyük hata yaptı yani. O kadar 6 iksir harcanmaz ki rakibimizin hızlı bir destesi de yok. Mesela şöyle olur. Elinizde atıyorum 1 iksirlik, 2 iksirlik, 3 iksirlik kartlarınız olur. Bu sefer arkadan devisket atarsınız ama rakibin elinde bütün kartları büyük abi. Yani minyon sürüsü vesaire kartlar var. O yüzden devisket atmaması lazımdı. Bir de benim orada kartlarım birikmiş falan filan yani. Orada hatalı oynadı maalesef. Şimdi şöyle bir barbar variliyle başlayalım yine köprüden. Bunu bilerek atıyorum oraya bir kart harcasın diye. Belki elinde büyük kartı olur. Bizim işimize yarar. Oy deme. <laughs> Deme. Bir şey diyeceğim. Gideceğim ben kuleye. Çünkü dondurma ile beraber almamız lazım arkadaşlar onu. Başka türlü bir şey yapamıyoruz. Hemen bir dondurmaya basıyorum. Ah be, bu kadar şanssızlık olunmaz. Ama onu yapmamalıydık Cem ya. Sen kaşındın oğlum. Vallahi ben kaşındım arkadaşlar. Yani maçın başına böyle bir hamle yapılır mı? Kule takasına gireceğiz yine ama. Hemen şöyle bir barbar varili atalım. Tamam, sıkıntı yok. Oraya mezarlık harcaması iyi oldu bu arada. Şimdi birbirimizin kulesini takas ettik. O bana verdi, ben ona verdim. Kıvılcım daha vurmasın. Tamam, yeterli. Şimdi bu saatten sonra daha temkinli oynayacağız abi. Çünkü benim ana kulemin canı daha az. Ana kuleye takas edemem. Tamam. Şöyle bir atıcı bırakalım. O ne alaka ya? Ana kuleye vurmasın da o. Tamam, çok güzel. Orada rakibimiz biraz yanlış oynadı ama sıkıntı yok abi. 2x'e bir giremedik ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Bırakacağım. Mesela burada dondurma alsa o kuleye de alırız. Kıvılcımı da alırız. Her şey yaparız. Ama çok da önemli değil arkadaşlar. Adamda dondurma varmış.
<laughs> Bir şey diyeceğim, biz onu nasıl savunacağız şimdi? Rakibimiz çok iksir harcadı oraya ama bizim onu çok savunacak kartlarımız yok açıkçası. Şöyle bir şey yapacağım. Bir de kasırga atarız. Belki kasırgaya gerek kalmaz. Var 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 var. Tamam, güzel. Abi bu arada rakipler ne böyle ya? Herkes 5 iksirlik kartlar almış. Bu arada kuleye verdik yani. Oraya savunacağız derken. Hemen gidiyorum. Bir tek aynası var elinde, o sıkıntı. Çok güzel. Tam zamanında. Tam zamanında. Yapma be. Yapma be. Hemen bir yavru ejder. Şöyle bir barbar varili atalım ve oraya bir kasırga atacağım. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Bu nasıl bir deste oğlum ya? İyi ki bir iksir zararına girdik, maçı verdik ya. İnanılmaz abi. Aynen. Haklısın kardeşim, yapacak bir şey yok. Benim hatam yani. Bir maçın başına bir şey yaptık. Acele ettik, bütün maçı verdik. Yani adamda öyle garip bir deste varmış ki. Mezarlık bile var yani şu destede, ne alakaysa. Adam oklara karşı bir şey yapmış herhalde. Yani çünkü şey de var. Minyon sürüsü de var. Neydi onun adı? Prensesi de var. Herhalde öyle bir şey yapmaya çalışmış. Neyse, şu sandığımızı açalım. Bize ne veriyor buradan? Hiçbir şey vermedi. Şurada sandığımız falan var mı bizim? Hiçbir şeyimiz yok abi. Evet, bu videoda sandık açamadık. Neyse, sağlık olsun. Bir sonraki bölümlerde görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.